Merhaba sevgili gençler, ben fizik öğretmeni Celal Akar. Jet Fizik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. A Y T konu anlatımı serimize devam ediyoruz. Konumuz kütle çekim kuvveti ve Kepler kanunları. Hazırsanız fizik dersimiz başlıyor. İlk olarak kütle çekim kuvveti ile başlıyoruz. Evrende kütlesi olan her şey birbirine çekme kuvveti uygular. Doğadaki dört temel kuvvetten biri olan kütle çekim kuvvetinin sebebi gençler kütlesinin olması. Kütlesi olan bütün maddeler birbirine kütle çekim kuvveti uygular. Gezegenlerin güneş tarafından çekilmesi, ayın dünya yörüngesinde dolanırken çekilmesi, uyduların dünya etrafında dolanması, göktaşının dünyaya doğru hareket etmesi, elmanın yere düşmesi kütle çekim kuvveti sayesindedir. Örneğin gençler X ve Y gezegenleri olsun. Gezegenlerin birbirine uyguladığı kütle çekim kuvveti Newton'un etki tepki yasasına göre eşit büyüklükte ve zıt yöndedir. Bakın X gezegeninin Y gezegenine uyguladığı kuvvet ile Y gezegeninin X gezegenine uyguladığı kuvvet bir etki tepki kuvvet çifti olduğuna göre o zaman bunlar eşit büyüklükte ancak yönleri zıt olduğu için F bir eşittir eksi F iki şeklinde yazılır vektörel olarak. Ancak büyüklükler aynı olduğu için evet vektör işaretini koymazsak F bir eşittir F iki yazabiliriz. Ve gençler bu kuvvetin büyüklüğü de G çarpı, burada G evrensel çekim sabitidir gençler. Gezegenlerin kütleleri çarpımı bölü merkezleri arasındaki uzaklığın karesi diyoruz. Yani kütlelerin çarpımıyla doğru orantılı, merkezleri arasındaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Ve şunu unutmuyoruz. X diyelim kütlesi büyük bir gezegen, Y kütlesi küçük bir gezegen. X'in Y'ye uyguladığı kuvvet ile Y'nin X'e uyguladığı kuvvet büyüklük olarak aynıdır. Bunu unutmayalım. Bu bir etki tepki kuvvet çifti. Sakın ola kütlesi büyük olan daha büyük kuvveti uygular demeyelim. Gençler kütle çekim kuvveti doğadaki dört temel kuvvet arasında yer alıyor ve bunların içerisinde en zayıf şiddetli olanıdır. Menzili ise gençler sonsuzdur. Yani galaksinin bir ucundaki e, küçük kütleli bir cisme de başka bir galaksideki cisimler veya buradaki dünyadaki cisimler de yine kütle çekim kuvveti uygular. Yani menzili sonsuz. İkinci olarak gençler yer çekimi ivmesinden bahsedelim. Aslında e, genel adı kütle çekim ivmesidir. Biz dünyaya yer küre dediğimiz için yer çekimi ivmesi diyoruz. Dünyanın kütle çekim kuvveti etkisiyle cisimlere kazandırdığı ivmeye kütle çekim ivmesi ya da yer çekimi ivmesi denir. Yer çekimi ivmesi gençler cismin kütlesine bağlı değildir. Yani bizim kütlemizin bir önemi yok. Sizin kütleniz ile benim kütlem farklı olabilir. Ancak dünyanın kütle çekim ivmesi, yer çekimi ivmesi sabittir. Yani bizim kütlemize bağlı değildir. Eğer gezegenin çekim ivmesinden bahsediyorsak, dünyadan bahsediyorsak, dünyanın kütlesine ve cismin dünyanın merkezine olan uzaklığına bağlıdır. Yerçekim ivmesi G sembolüyle gösterilir. Gravity Vektörel bir niceliktir. S I'de birimi metre bölü saniye karedir. Aynı zamanda Newton bölü kilograma da eşittir. Yerçekimi ivmesinin büyüklüğü ortalama olarak dokuz seksen bir alınsa da sorularda yaklaşık olarak size on verilmekte. Her kütle bir kütle çekim alanı oluşturur gençler. Dünya oluşturduğu kütle çekim alanıyla yüzeyinde, içinde ve çevresinde bulunan cisimlere kütle çekim kuvveti uygular. Kütle çekim kuvveti çizgilerinin yönü daima dünyanın merkezine doğrudur. Bu görselde de gördüğünüz gibi gençler, gördüğünüz gibi daima çekim yerin merkezine doğru, gezegenin merkezine doğrudur. Gençler, dünya yüzeyindeki M kütleli bir cisme etki eden kütle çekim kuvveti yerin merkezine doğru bu şekilde gösterilir. Buna F çekim yazabiliriz. Peki çekim kuvveti bu cismin ağırlığına eşittir diyebiliriz. Çünkü dünya üzerindeki bir cisme etki eden kütle çekim kuvveti o cismin ağırlığıdır. O zaman F çekimi eşittir ağırlığa eşitleyebiliriz. Çekim kuvvetinin formülünü hatırlarsanız evrensel çekim sabiti, birinci cismin kütlesi gezegenin kütlesi olsun. Bunu büyük M ile gösterelim. İkinci cismin kütlesi bize etki eden kuvvet olduğu için gençler bizim kütlemiz M bölü merkez ile arasındaki uzaklık yüzeyde olduğu için gençler R kadardır, yarıçap kadardır, bölü R kare yazabiliriz. Evet, G M bir M iki bölü R kare. Bunu neye eşitliyoruz? Cismin ağırlığına, yani M G'sine. Bu denkleme göre gençler cismin kütlesi birbirini götürecektir. Yani gezegenin çekim ivmesi üzerindeki bulunan cismin kütlesine bağlı değildir. Dolayısıyla buradan çekim ivmesi G eşittir evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi bölü gezegenin yarıçapının karesine eşittir diyebiliriz. Evet, bu formülü unutmuyoruz. Eğer gençler cisim gezegenin yüzeyinden x kadar uzaktaki bir noktada ise o zaman buna etki eden çekim ivmesi ise evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi bölü gezegenin merkezine olan uzaklığımız bu sefer x artı r kadar olacaktır ya da r artı x diyelim. R artı x'in karesi şeklinde ifade edilir. Yani gençler gezegenin yüzeyinden uzaklaştıkça tabii ki payda büyüyecektir. Uzaklaştıkça çekim ivmesinin azaldığını görüyoruz. Ve bu çekim ivmesinin azalması gençler karesi oranında olacaktır. Buna da özellikle dikkat edelim. Örneğin gençler gezegenin yüzeyindeki bu noktada çekim ivmesine G diyelim. Merkeze olan uzaklığımız R. Uzaklık, merkeze olan uzaklık iki R olduğunda, yani uzaklık iki katına çıktığında bakın burası iki R olunca iki R'nin karesi dört R kare yapacaktır. R karede G ise bir bölü dört R karede G bölü dört olacaktır. Uzaklık arttıkça karesi oranında çekim ivmesinin azaldığını görüyoruz.
Eğer bir R daha uzağa gidersek toplam uzaklığımız üç R olursa bu sefer üç R'nin karesi dokuz R kare yapacağı için çekim ivmesi yüzeye göre dokuzda birine düşecektir diyebiliriz. Gezegenin içinde çekim ivmesi nasıl hesaplanır? Buna bakalım gençler. Çekim ivmesi gezegenin merkezinde sıfır kabul edilir. Çünkü merkezi noktasal olarak düşündüğümüzde orada herhangi bir kütle yok. Dolayısıyla kütle çekiminden bahsedemeyiz. Gezegenin merkezinden yüzeyine doğru gidildikçe çekim ivmesi düzgün olarak artar. İç kısmından yüzeye kadar olan bu bölümde çekim ivmesinin düzgün olarak artmasının nedenlerinden biri çekim ivmesini oluşturan kütlenin gezegenin tüm kütlesinin değil sadece seçilen parçanın kütlesinin olmasıdır. Yani tüm kütle değil de gençler, mesela şu noktadayken bu kütlenin uyguladığı çekimden bahsedebiliriz. Gezegenin içinde gençler M kadar kütleli bir alan seçelim. Merkezden küçük R kadar uzakta olsun. Gezegenin homojen olduğunu, öz kütlesinin her yerde aynı olduğunu düşünerek bu noktadaki çekim ivmesini bulurken G eşittir evrensel çekim sabiti seçilen kütle bölü uzaklığın karesini de R kare diyelim. Ardından gençler kütlenin öz kütle çarpı hacim olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buraya D çarpı V yazabiliriz bölü R kare. Kürenin hacmi ise gençler dört bölü üç pi r küptür. Dolayısıyla G çarpı D'yi yazalım. Hacim gördüğümüz yere dört bölü üç pi r küp yazalım. R küp ve R kareyi sadeleştirirsek yukarıda R kalır. Buna göre gençler G çarpı dört bölü üç çarpı pi çarpı D çarpı R olacaktır. Ve gençler G, dört bölü üç pi bunlar sabit sayı olduğu için buna kısaca K harfi diyelim. Buradan yola çıkarak çekim ivmesini G eşittir K çarpı D çarpı R ile hesaplayabiliriz. Gezegenin içindeki bir noktanın gençler merkeze olan uzaklığına R dersek o zaman R arttıkça G de düzgün olarak artacaktır. Merkezde sıfır, R yüzeye kadar gençler arttıkça doğru orantılı olarak artacaktır. Buradan yola çıkarak gençler bu grafiği çizebiliriz. Yerçekimi ivmesi gezegenin merkezinde sıfırdır. Yerçekimi ivmesi gezegenin homojen olması durumunda yüzeye doğru gidildikçe merkeze olan uzaklıkla doğru orantılı olarak artar ve yerçekimi ivmesinin en büyük değeri gezegenin yüzeyindedir. Yüzeyden sonra bu sefer gençler giderek parabolik bir şekilde azalacaktır. Uzaklık arttıkça bu sefer R kare oranında azalacaktır. Veya şöyle de ifade edebiliriz. Gezegenin yüzeyinde maksimum, Yüzeyden uzaklaşırsak veya merkeze doğru gidersek her türlü çekim ivmesi azalır. Ancak merkeze doğru inerken doğru orantılı olarak azalır. Yüzeyden dışa doğru giderken karesi oranında uzaklık arttıkça karesi oranında azalacaktır. O yüzden parabolik bir şekilde çiziyoruz. Yüzeylerindeki çekim ivmeleri A K, A L, A M olan küre şeklindeki K L cisimlerin kütleleri ve yarıçapları tabloda verilmiştir. Buna göre çekim ivmeleri ilişkisi bize soruluyor. Çekim ivmesi K için gençler A K eşittir. Evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesiyle çarpılır ve yarıçapın karesine bölünür. Bu şekilde yazalım. L için ise gençler G çarpı gezegenin kütlesi yine iki M verilmiş. dört R'nin karesi on altı R kare yapacaktır. M gezegeni için G çarpı üç M bölü R kare. K'ya biz gençler iki G dersek L'ye iki ile on altı sadeleşirse G bölü sekiz olur. M'ye üç G yazabiliriz. Demek ki cevabımız M K L şeklinde olmalı. D seçeneği. Şekildeki tabloda K ve L gezegenlerinin kütle ve yarıçapları verilmiştir. L gezegeninde ağırlığı otuz iki Newton olan bir cismin K gezegeninde ağırlığı kaç Newton olur? Gençler ağırlık bir cismin kütlesiyle yerçekimi ivmesinin çarpımıdır. İlk olarak yerçekimi ivmelerini bulalım sırasıyla. Evet, G L diyelim. L gezegeninin çekim ivmesini, evrensel çekim sabiti, gezegenin kütlesi bölü yarıçapın karesi, bu şekilde yazalım. K gezegeni içinde gençler G K eşittir G çarpı M bölü iki R'nin karesine dört R kare yazalım. Biz L gezegenin çekim ivmesine dört G yazarsak K için G bölü dört yazabiliriz. Bunu da dört ile genişletirsek gençler, yani K gezegenine G dersek o zaman L gezegenine on altı G yazalım. Cismin kütlesine M dersek M çarpı on altı G L gezegenindeki bir cismin ağırlığıdır ve buna da otuz iki Newton denilmiş. O zaman M çarpı G değerine iki Newton dersek çarpı on altı otuz iki yapacaktır. K gezegenindeki M G'si nedir? Zaten gençler K gezegenindeki çekim ivmesine G demiştik. Evet, o zaman M G'si ikidir diyoruz. Şekilde gösterilen dünya içindeki K, yüzeyindeki L, dışındaki M noktalarında kütleleri sırasıyla M X, M Y, M Z olan X, Y, Z cisimlerinin bulundukları noktalardaki ağırlıkları birbirine eşittir. Buna göre kütleler arasındaki ilişki bize sorulmuş. Ağırlık gençler M çarpı G ile bulunuyor. İlk olarak yerçekimi ivmeleri ilişkisini bulalım. Evet, mesafelerinin her birine R yazalım. İlk olarak şunu söyleyelim gençler. Tabii ki yüzeydeki çekim ivmesi maksimumdur. G Y en büyük. Ve bunun da değeri G çarpı büyük M bölü R kare. R kare gençler burada iki R'nin karesinden dört R karedir.
G Z'ye bakalım. Z'deki çekim ivmesine. O da gençler G çarpı M bölü dokuz R kare diyebiliriz. üç R'nin karesi. G X'i yazarken dikkat edelim gençler. İçeride bir noktada. İçeride bir noktada gördüğünüz gibi tam yüzeyin, yüzey ile merkezin orta noktasında. Gençler gezegenin merkezinde çekim ivmesi sıfırdı. Merkezden yüzeye doğru doğru orantılı olarak artıyordu. O zaman G çarpı M bölü dört R karenin, evet, G noktasına bu şekilde yazmıştık değil mi? Bu tam orta noktası olduğu için bunun bir bölü iki ile çarpımı diyebiliriz. Yani X'teki çekim ivmesi G M bölü sekiz R karedir. Buna göre çekim ivmeleri arasındaki ilişki Y en büyük, sonra X, sonra Z gelmekte. Ama bize gençler kütleyi soruyor. M çarpı G değerlerinin birbirine eşit olduğunu söylemiş. O zaman çekim ivmesi büyük olanın kütlesi tam tersi küçük olmalı. Yani çekim ivmesi en küçük olanın da kütlesi en büyük olur. Bu yüzden büyükten küçüğe doğru Z, X, Y şeklinde olmalı. Cevabımız A seçeneği. Kütle çekim potansiyel enerjisiyle devam edelim. Cisimler kütlelerinden dolayı çevrelerinde bir kütle çekim alanı oluşturur. Kütlelerin çekim alanında bulunduğu konumdan dolayı sahip olduğu enerjiye kütle çekim potansiyel enerjisi denir. Bir cismi dünyadan sabit hızla uzaklaştırmak için cisme yer çekimi kuvvetine eşit büyüklükte bir kuvvet uygulanır ve cisim üzerinde iş yapılır. Cisim dünyadan ne kadar uzağa götürülürse yapılan iş o kadar fazla olur. Yapılan bu işten dolayı sisteme belirli bir enerji aktarılır. Bu enerji aktarımı sistemin kütle çekim potansiyeli enerjisini artırır. M kütleli gezegen ve etrafında dolanan M kütleli uydunun oluşturduğu sisteme ait kütle çekim potansiyel enerjisinin bağıntısı gençler E P eşittir eksi G çarpı gezegenin kütlesi uydunun kütlesi bölü merkeze olan uzaklığa D dersek bu formül ile hesaplanır. Gezegenin kütle çekim alanı sonsuzda sıfır olduğundan sonsuzdaki kütlenin kütle çekim potansiyel enerjisi sıfır olur. Sonsuzda sıfır olan kütle çekim potansiyel enerjisinin cisim dünyanın kütle çekim alanına girdiğinde, yani yaklaştığında negatif değerde artması gerekir. Formülün başındaki eksinin anlamı da budur. Şimdi gençler uydunun dolanma hızına bakalım. Kütlesi M olan bir gezegenin etrafında R kadar uzaklıkta çembersel yörüngede kütlesi M U olan bir uydu V hızıyla dolanıyor olsun. Peki uydu üzerindeki kuvvetler nelerdir? İlk olarak gençler gezegenin uyduya uyguladığı bir kütle çekim kuvveti vardır. Tabii ki bu kütle çekim kuvvetinin yönü daima nereye doğrudur? Gezegenin merkezine doğru. Aynı zamanda gençler çembersel hareket yapan bir cisme etki eden bir merkezcil kuvvet vardır ve merkezcil kuvvetin yönü de merkeze doğrudur. Dolayısıyla bu çekim kuvveti ile merkezcil kuvvet birbirine eşittir. Kütle çekim kuvveti gençler G çarpı gezegenin kütlesi, ikinci cismimiz uydu olduğu için uydunun kütlesi bölü aradaki uzaklığın karesi R kare.
Merkezcil kuvvet, uydunun merkezcil kuvveti gençler M V kare bölü R şeklinde yazalım. M uydu, V'nin karesi bölü R. Burada R kare ile R sadeleşsin. M U'lar sadeleşsin. V kare eşittir G M bölü R. Buradan uydunun dolanma hızı V eş, ve G çarpı M bölü R olacaktır. Yani gençler bu bağıntıya göre uydunun dolanma hızı gezegenin kütlesine ve gezegene olan uzaklığa bağlıdır. Uydunun kütlesine bağlı değildir. Ve gençler uzaklık arttıkça, R arttıkça V'nin azaldığını görüyoruz. Aynı zamanda gezegenin kütlesi arttıkça da arttığını görüyoruz. Buna göre uydu gezegenden uzaklaştıkça daha küçük süratle döner diyebiliriz. Tabii sürati küçük olduğunda gençler, V küçük olduğunda periyodu da büyük olacaktır. Çünkü bir turu daha uzun sürede tamamlayacaktır. Aynı zamanda uzaklaştıkça, evet sürat küçülürse kinetik enerjinin de küçüldüğünü söyleyebiliriz. Burada şuna dikkat edelim gençler. Eğer biz bu yörüngede dolanan bir gezegeni uzaklaştırmak istersek o zaman bu uydu üzerinde pozitif anlamda bir iş yapmış oluruz. Uzaklık arttığında kütle çekim potansiyel enerjisi artacaktır. Uzaklık arttığında kinetik enerji azalacaktır. Peki toplam enerji ne olacaktır? Uydu üzerinde iş yapıldığı için gençler toplam enerji artacaktır. Sakın değişmez gibi düşünmeyin çünkü burada cisim üzerinde bir iş yapılıyor. Uydu gezegenden uzaklaşırsa neler değişir? İlk olarak uyduyu etki eden kütle çekim kuvveti ne olacaktır gençler? F çekim diyelim. Tabii ki uzaklık arttığı için kütle çekim kuvveti azalacaktır. Çizgisel hızı peki ne olacaktır? Hatırlarsanız kök G M bölü R idi. Uzaklık arttığında çizgisel hızın da azaldığını görüyoruz. Çizgisel hız azalırsa uydunun kinetik enerjisi azalacaktır. Uydu uzaklaştığında sahip olduğu kütle çekim potansiyel enerjisi, dünya ile arasındaki kütle çekim potansiyel enerji artacaktır. Buraya dikkat gençler, toplam enerji. Uydunun tabii ki uzaklaştırılabilmesi için uydu üzerinde pozitif anlamda bir iş yapılması gerekir. Dolayısıyla uydu üzerinde iş yapıldığı için toplam enerji artacaktır. Sakın değişmez demeyin. Uydunun gençler hızı azaldığına göre bir tur için geçen süre yani periyot, T sembolüyle gösterelim. Periyotu artacaktır. Hem yavaş dolanıyor hem de daha uzun yolda dolanıyor. Uydunun eylemsizlik momenti I, m r kareden dolayı R arttığı için artacaktır. Açısal momentumuna L diyelim gençler. E burada tabii ki açısal momentumu Merve formülünden düşündüğümüzde R arttığında V azalıyor. Ancak dikkat ederseniz gençler mesela R'yi biz dört R yaparsak V yarıya düşer. Dolayısıyla Merve formülüne göre R'deki büyüme daha fazla olduğu için o yüzden açısal momentumun arttığını söyleyebiliriz. Dünya çevresinde V çizgisel hızı ile dönen bir uydunun V hızının büyüklüğü niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Gençler uydunun dolanma hızı kök içinde G M bölü R'dir. G burada evrensel çekim sabiti. Büyük M dediğimiz gezegenin kütlesi dünyanın kütlesi.
R dediğimiz yörünge yarıçapı, uydunun kütlesine ise bağlı değildir. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Dünya etrafında şekildeki yörüngelerde dolanan eşit kütleli X ve Y uyduları ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? X'in periyodu Y'ninkinden küçüktür. İlk olarak gençler X daha yakın olduğuna göre daha büyük hızla dolanır ve X büyüktür V'ye yazalım. Hızı büyük olanın periyodu tam tersi küçük olacaktır. T X küçüktür T'ye yazalım. Dolayısıyla birinci yargı doğru. İki, dünyanın X'e uyguladığı çekim kuvveti Y'ninkinden büyüktür. Gençler çekim kuvvetinin formülünü hatırlarsanız G M bir M iki bölü R kareydi. D kare. Tabii ki yakın olan cisme etki eden çekim kuvveti daha büyük olacaktır. İkinci ifademiz de doğru. X'in üzerindeki merkezcil kuvvet Y'ninkinden büyüktür. Evet. Sonuçta kütle çekim kuvveti burada merkezcil kuvveti eşittir. Dolayısıyla bu da doğru. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Telekomünikasyon için gönderilen uydunun dünya çevresindeki K yörüngesinden alınarak L yörüngesinde dolanıma devam etmesi için işlem yapılıyor. K'dan L'ye. Uydu dünyaya yaklaştırılıyor. Bu işlem sonrasında yargılardan hangileri doğrudur? Uydu dünyaya yaklaşırsa gençler çiksel hızı artar. Hız arttığı için hatta hızın formülünü de yazalım. Kök içinde G M bölü R idi. Uzaklık azaldığında hız artar. Hız artarsa kinetik enerji artmış olur. Hız arttığında gençler bir turu daha kısa sürede tamamlar. Daha kısa sürede tamamladığı için bir turu tamamlama süresine periyot diyorduk. Demek ki periyodu azalır. Potansiyel enerji ise dünyaya yaklaştığı için gençler azalacaktır. Bu yüzden cevabımız bir ve iki. Şimdi gençler Kepler kanunlarına geçiyoruz. Kepler gezegenlerin hareketlerini üç kanun ile açıklamıştır. Yörüngeler kanunu, alanlar kanunu ve periyotlar kanunu. İlk olarak yörüngeler kanunu ile başlayalım. Şekilde görüldüğü gibi gençler gezegenler güneşin etrafında eliptik yörüngelerde dolanır. Dairesel değil. Güneş ise bu eliplerin merkezinde değildir. Elipsin iki odağı vardır. Güneş bu elipsin odakların birinde bulunur. Çembersele yakın eliptik yörüngeler fikri kanunun temelini oluşturur. İkinci kanun ise alanlar kanunu. Şekilde gösterildiği gibi gezegenler elips yörüngelerde güneşin etrafında dolanırken güneşten gezegene çizilen yarıçap vektörü eşit zaman aralığında eşit alan tarar. Örneğin gençler gezegen K noktasından L noktasına doğru gelsin. Bunu güneşe birleştiren yarıçap vektörüne baktığımızda L noktasına geldiğinde yarıçap vektörü şu alanı taramaktadır. Ardından M'den N'ye doğru hareket etmiş olsun. Yine yarıçap vektörüne bakalım. M'den N'ye gelirken de S iki alanını taramaktadır. Eğer K'dan L'ye gelme süresi M'den N'ye gelme süresine eşit ise o zaman S bir alanı S iki alanına eşit diyebiliriz. Veya gençler biz buradaki hareket süresine T bir diyelim, alana S bir. Hareket süresine T iki diyelim, alana S iki. T birin T ikiye oranı S birin S ikiye oranına eşittir. Kısacası zaman ile taranan alan doğru orantılıdır. Tabii gençler şuna dikkat edeceğiz. Bakın K'dan L'ye gelirken yarıçap vektörünün büyük olduğunu, M'den L'ye gelirken ise yarıçap vektörünün küçük olduğunu görüyoruz. Peki süreler eşit olduğunda S bir S ikiye nasıl eşit olabiliyor? Burası daha uzun değil mi K'daki? Evet. O zaman bu yay daha küçük olursa veya bu yay çok daha büyük olursa evet S bir S ikiye eşit olabilir değil mi? Yarıçap küçükse o zaman şu yayın uzunluğu daha büyük olmalı ki alanlar birbirine eşit olabilsin. Peki bu yayın uzunluğunun daha büyük olması ne anlama geliyor? Demek ki gezegen güneşe yaklaştıkça çizgisel hızının büyüklüğü artıyor. Daha hızlı dolanıyor ki bu alanlar birbirine eşit olabilsin. Bu da gençler açısal momentumun korunduğunu gösterir. Açısal momentumu hatırlayalım gençler, L sembolüyle gösteriyorduk. Evet, L bir eşittir L iki diyebiliriz. Gezegen güneş etrafında dolanırken dışarıdan bir tork etkisi olmadığına göre açısal momentum korunacaktır. Açısal momentumu Merve formülüyle yazıyorduk hatırlarsanız. M bir V bir R bir eşittir M iki V iki R iki yazabiliriz. Burada M'ler kütleler zaten aynı gezegen olduğu için birbirini götürüyor. Gençler şuradaki S bir alanını taradığında e, yarıçap uzunluğuna R bir dersek R birin R ikiye göre büyük olduğunu biliyoruz. R bir büyük olduğu için V bir küçük oluyor veya R iki küçük olduğu için V iki büyük oluyor diyebiliriz. Demek ki güneşe yakın olduğumuzda yarıçap küçük olduğunda çizgisel hızın büyüklüğü artıyor. Üçüncü ve son kanunumuz periyotlar kanunu. Periyot neydi gençler? Bir tam tur için geçen süreydi. Herhangi bir gezegenin güneş etrafındaki eliptik yörüngesinin ortalama yarıçapının küpü, yörüngenin periyodun karesine oranı ile sabit bir orantıya sahiptir. Tabii gençler burada ortalama yarıçap nasıl bulunur? Minimum uzaklık ile maksimum uzaklığın toplamının yarısıdır. Aritmetik ortalama. Ve gençler bu ortalama yarıçapının küpünün gezegenin periyodunun karesine oranı tüm gezegenler için sabittir. R küp bölü T kare oranı sabittir. O zaman şunu söyleyebiliriz gençler. Demek ki R büyük olduğunda, yani daha uzakta dolandığında T'nin de büyük olduğunu söyleyebiliriz sabit kalması için, değil mi? Demek ki güneşe daha uzak gezegenler güneşin etrafındaki bir turunu daha uzun sürede tamamlar. Mesela Merkür seksen sekiz günde tamamlarken Dünya üç yüz altmış beş günde tamamlıyor. Yani uzaklık arttıkça periyot da artıyor. Şimdi gençler konuyla ilgili toparlayalım. Daha önceki bilgilerimizi de birleştirelim. Gezegen güneşe yaklaştıkça ne gerçekleşir? Gezegene ait. İlk olarak kütle çekim kuvveti, F çekim. Ne olacaktır gençler? Mesafe yaklaştıkça kütle çekim kuvveti artacaktır. İkinci olarak açısal momentumdan bahsedelim. Açısal momentum bir dış tork etkisi olmadığı için gençler korunacaktır. Eylemsizlik momenti M çarpı R karedir. R azaldığı için eylemsizlik momenti I azalacaktır. L eşittir I çarpı W.
Açısal momentumun korunumundan düşündüğümüzde eylemsizlik momenti azalırsa açısal hız W artacaktır. Ya da Merve'den düşündüğümüzde R azaldığında çizgisel hız V de artacaktır. Çizgisel hız arttığına göre E kinetik, kinetik enerji de yine artacaktır. Kinetik enerji artıyorsa gençler potansiyel enerji azalacaktır diyoruz. Ve gençler dışarıdan herhangi bir kuvvet etkisi olmadığı için mekanik enerji yani toplam enerjimiz ne olacaktır? Değişmeyecektir. Değişmez. Evet, bu bilgiler çok önemli. Bunları dikkatli bir şekilde anlamaya çalışalım. Güneş etrafında dolanan gezegenlerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? bir. Gezegen güneşten uzaklaştıkça eylemsizlik momenti artar. Eylemsizlik momenti I eşittir M çarpı R kare ile bulunur. R arttıkça eylemsizlik momenti artar. Doğru. Gezegenin çizgisel momentumu güneşten uzaklaştıkça azalır. Gençler gezegenin hızı güneşten uzaklaştıkça azalır. Hız azaldığına göre çizgisel momentum P eşittir M çarpı V olduğu için hız azaldığı için evet çizgisel momentum büyüklüğü de azalır. üç. Hareket süresince gezegenin açısal momentumu korunur. Evet, çünkü dışarıdan bir tork etkisi olmadığı için gezegenin açısal momentumu korunur. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Güneş etrafında şekildeki gibi dolanan K L P gezegenlerin kütleleri sırasıyla M, üç M ve M'dir. Buna göre gezegenlerin periyotlar arasındaki ilişki bize sorulmuş. Gençler periyotlar kanununa göre R küp bölü T kare oranı bütün gezegenler için sabittir. Dolayısıyla R'si büyük olanın T'si de büyük olacaktır. Yani periyodu büyük olacaktır. R'si en büyük olan yani en dışarıda dolanan gezegen hangisi? En uzakta dolanan P. Dolayısıyla P'nin periyodu en büyük, sonra K, sonra L. Kütlenin bir önemi yoktur. P K L şeklinde olmalı. Cevabımız D seçeneği. Dünya güneş çevresindeki eliptik yörüngede bir tam tur attığında takvime göre bir yılı geride bırakırız. Dünya şekildeki gibi K noktasından L noktasına geliyor. Buna göre dünya için yargılardan hangileri doğrudur? K'dan L'ye doğru gençler güneşe yaklaşmakta. Güneşe yaklaştıkça çizgisel hız artar. Hız artarsa kinetik enerjinin arttığını söyleyelim. Kinetik enerji artarken potansiyel enerji azalır. Toplam enerji değişmez. Bu yüzden doğru olanlar bir ve üç. Gezegenler güneş etrafında dolanmaktadır. Bu gezegenler için yargılardan hangileri doğrudur? Güneşe yaklaştıkça çizgisel hızı artar. Evet gençler, aynı sürede de aynı alanı tarayabilmesi için tabii ki daha hızlı gitmesi gerekiyor. Çizgisel hızı artar veya açısal momentum korunumundan da bunu söyleyebiliriz. Yarıçap azaldıkça çizgisel hız artacaktır. Güneş çevresindeki yörüngesinin her noktasında açısal momentumu sabittir. Evet, çünkü bir dış tork etkisi olmazsa açısal momentum değişmez, sabit kalır. Güneşe yaklaştıkça potansiyel enerji azalır. Bu da doğru gençler. Kinetik enerji artar, potansiyel azalır, toplam enerji değişmez. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Dünyanın güneş etrafındaki yörüngesi şekildeki gibidir. K L M noktalarının güneşin merkezine uzaklıkları sırasıyla dört R, R ve iki R'dir.
Dünya K L M noktalarından geçerken çizgisel hızların büyüklükleri arasındaki ilişki bize sorulmuş. Gençler, dünya güneşe yaklaştıkça çizgisel hızı artar. O zaman uzaklığın en küçük olduğu yerde hız en büyüktür. En büyük olduğu yerde ise en küçüktür. Bunun sebebi de gençler açısal momentumun korunumu. L eşittir M V R. Tabii ki R'nin küçüldüğü yerde V'nin artması gerekiyor ki açısal momentum sabit kalsın. Açısal momentum neden sabit kalıyor? Çünkü dışarıdan bir tork etkisi yok. Bu yüzden cevabımız L M K olan D seçeneği.